Elçi Pavlus Filipililer 4'te bize Rab'de dimdik durmaya ve fedakarlık dolu yaşamlar sürmeye devam etmemizi öğütlüyor. Günlük hayatlarımızla ilgili olarak şöyle yazmıştır. Sonuç olarak kardeşlerim, gerçek, saygıdeğer, doğru, pak, sevimli, hayranlık uyandıran, erdemli ve övülmeye değer ne varsa onu düşünün. Bunları günlük hayatınızın ayrılmaz birer parçası haline getirin. Elçi Pavlus aşağıdaki alıntılarda fedakarlık dolu bir yaşamdan ve vermekten birkaç kez söz etmektedir. Mücadele eden o kadınlara yardım et. 5. ayet, uysallığınız bütün insanlarca bilinsin. 14. ayet, yine de sıkıntılarıma ortak olmakla iyi ettiniz. 15. ayet, sizden başka hiçbir topluluk karşılıklı yardımlaşma konusunda benimle işbirliği yapmadı. Pavlus onlara vermelerinin 17. ayette olduğu gibi doğru yaşamlarının sonucu olması ve gönüllü bir yürekten gelmesi gerektiğini öğretmeye çalışıyordu. Günümüzde bizim deneyimimizin de böyle olması dileğiyle.